Evet, herkese selamlar. Yeni bir haftada, haftanın mayasında bir aradayız. Ben Mavi'nin Sesi Gülçin Önel. Evet, bu hafta aslında bir dönemin kapanışıyla başlıyor. on üç günlük kamış dönemindeydik. Kamış dönemi pazartesi beş Eylül ile birlikte on üç yılanla finalize oluyor ve bizi bu hafta itibariyle yeni bir döneme, yeni bir on üç günlük sürece hazırlıyor. Peki gelelim bakalım gün gün neleri bize söylüyor haftanın mayası. Pazartesi günü on üç yılanla birlikte aslında hem yılanın bize verdiği o çekici manyetizmayı görünür kılacak hem de on üçün verdiği daha fazla öte alemlere dair açılacağımız, kendi gücümüzün, potansiyelimizin daha yoğun bir alanını, e, farkına varacağımız bir hafta başlangıcıyla aslında ilerliyoruz pazartesi günü. E, bugün lütfen pazartesi ile itibaren enerjinizi neye doğru gönderdiğinizi, o enerjinin size neyi çekeceğini, havaya neyi kattığınızı, zehrin de panzehirin de sizde olduğunun hatırında olun. O yüzden dönüşmesini istediğiniz, tam da kamış finalize olurken, kamış tamamlanırken neleri tamamen artık şifalandırmak, neleri tamamen iyileştirmek, neleri dönüştürmeye hazırsınız? Ve gerçekten içinizde kendinizi zehirlediğiniz, bedensel olabilir, duygusal olabilir, e, bilincinizde olabilir, ruhsal olabilir. Bunların dönüşümünü isteyin bugün ve yapabiliyorsanız nefesle birlikte aslında bu çalışmayı gerçekleştirin. Nefesle ihtiyacınız olan o arınmayı ve şifayı talep edin. Bırakırken de o enerjinin dönüşerek tamamen artık kaynağı akışına bir süre bu alanda kalarak eşlik edebilirsiniz. Kamış biliyorsunuz ki bize bir zemin vermişti ve hiçbir şeyi tutma demişti. Sadece gözlemde kal, sadece akışa bırak dediği bir süreci deneyimlemişti aslında. Ee, bu deneyimin ardından bize hazırladığı yeni dönem, on üç günlük dönem ölüm.
Eylül günü.
Salı günü, Salı günü altı Eylül'de bir bir ölümle başlıyor on üç günlük yeni dönemimiz. Peki bu dönem bize ne söylüyor? Adı üstünde gerçekten bize yeniden doğuşu getirmek, yaşantımızdaki yenilikleri görünür kılmak için minik minik vedalarla aralıkta kalan bütün kapılarımızı kapamızı isteyecek, kapamamızı isteyecek. Biliyorsunuz ki bir hasat dönemi içerisine girdik. Şu an bir sonbaharın içerisindeyiz. Yavaş yavaş ekinoksa doğru gidiyoruz. Yapraklar yavaş yavaş sararıyor. Dallarından yavaş yavaş düşüyorlar. Kendilerini bırakıyorlar toprağa. Yeni olanı doğurmak için bütün o minerallerini katarak, katmak için aslında toprağın üzerini örtüyorlar. Tam da ölüm aslında bu enerjiyle geliyor. Sonbaharın enerjisiyle geliyor.
Ve bize şunu hatırlatıyor. Nerelerde sürekli beklediğin şeyler var. Ee, olmasını, oldurmayı çabaladığın şeyler var. Uzun süredir askıdaysa, uzun süredir aradaysa, uzun süredir o kapı aralıksa, şimdi artık yeniye doğru yol alabilmek için o kapıları kapat, o askıda olanı aşağıya indir ve tamamlanması gereken evraklar, dosyalar neyse, dönüp bakmadıysan o dosyaları artık o dolabından, alanından çıkar ki yenisi gelebilsin. O yüzden ölüm dönemi on üç gün hayatınızdaki minik minik tamamlanmaları ve vedaları, vedaları yapmanızı öneririm ki doğanın bu döngüsel izini aslında takip edebilelim. Çünkü lineer bir şekilde gitmiyor biliyorsunuz. Aslında buradaki takvim daha döngüsel bir zem-, zamanı bize görünür kılıyor. O yüzden bir şey için geç veya erken olmasından ziyade onun artık kendi içindeki vadesi ve bir adım sonrasında bizi nereye taşıyacağı çok önemli. on üç günlük dönem sonu, sonunda geleceğimiz yer zaten fırtına. O sebepten de fırtına kalan son noktaları aslında üzerimden, üzerimizden temizleyecekken ölümün kendi içindeki o vedalarını yaparak aslında giden şeyin ardından ona bir yas, yasımızı, saygımızı, onurumuzu göstererek tamamlayacağımız bir evreyi hatırlatıyor. O yüzden bir bir günü aslında salı günü uzun zamandır şöyle bir bakın bakalım geriye doğru. Neleri uzun süredir arafta beklettiniz, nelere hadi bir şans daha vereyim, hadi bir şans daha vereyim diye tekrar tekrar döndürdünüz. Olmadıysa, olduramadıysanız artık yavaş yavaş tamamlayarak o kapıları kapatma vakti geldi diyor bize ölüm. Ve çarşamba günü iki geyikle geliyor zeminimizde ölüm varken ve iki geyik bize diyor ki iki yol sana sunacağım. O iki yola bak bakalım. Biri ve birinden ziyade gerçekten sen hangisini, e, seçersen, hangi yolu yürürsen nasıl bir yapı hayata yeni olarak inşa edersin? Yeni olanı hayata nasıl yapılandırırsın? Buna dair bir yön seçmeni, yol seçmektense yön seçmeni öneririm diyecek bize. O yüzden de aslında hiç denenmemiş olan tarafa yönelmek, aslında hiç denenmemiş tarafa doğru yönümüzü, direksiyonumuzu kıvırmak, günün enerjisini iyi değerlendirmek için diyebilirim aslında. Geyik çünkü hatırlatın, hatırlatayım size evrenin sütunları dediğimiz bir yerde duruyor ve bize hayatımızdaki lead edeceğimiz, yönel, yönlendireceğimiz, liderliği elimize alacağımız noktaları gösteriyor. O yüzden de o gün gerçekten O iki size sunulan seçenek arasında birinden birindense bu ikisi belki de yeni bir yön açacak bize. O yönü görmek, yeni olan yönü açacak tarafa yönelmek e, günümüzü değerlendirecek diyebilirim. Perşembe gününe geçtiğimizde ise sekiz Eylül iki bin yirmi iki ile birlikte bize tavşan geliyor ve sayısı üç ile eşleşiyor ve yavaş yavaş da aslında Merkür Retrosu'nun etkilerini hissetmeye başladığımız bir gün etkisi. Sanki böyle bir şeylerle ilgili önümüzde bir blokaj varmış, bir şeyler ilerlemiyormuş gibi hissedebiliriz. O yüzden de sekiz Eylül itibariyle yeni bir şeye adım atmanızı önermem. Tam tersi şöyle içe dönerek, aa evet benim bir yaşam bahçem varsa bu bahçede artık beni beslemeyen neler var? Ayrık otlarım neler? Toprağı yeniden e, ekip biçebilmek için neleri sürmem, neleri hasat etmem gerekir? Bunlara bakmamızı isteyen bir enerjiyle gelecek. O yüzden de Perşembe günü yeni bir şeylere adım atmaktansa şöyle içe dönün. Bir şeyleri hiç oldurmaya çalışmayın. Yeni bir şeye adım atmaya çalışmayın. Yeni bir tohum ekmeye çalışmayın o gün. Sadece ekilmiş olan şeylerden, bahçenizde olan şeylerden artık size meyve vermeyen, sizi beslemeyen şeyleri aslında fark ederek ilerlemeye bakın diyebilirim size. Cuma gününe geldiğimizde ise dokuz Eylül günü dört suyla geliyor ve bize diyor ki borçlarını kapat. Ölümün bize verdiği o tamamlanma evresiyle birlikte eğer varsa ufak tefek, bunları sembolik olarak bile yapabilirsiniz. Büyük bir meblağınız vardır, şu an imkanınız yoktur ama küçük bir tutarla birlikte o gün elinizden o borcu kapatmaya dair bir akış yönlendirmek aslında sizin daha sonrasında getireceğiniz bolluk ve bereketinizi hayatınıza katmak için önemli bir adım olacaktır, önemli bir eylem olacaktır. O yüzden o gün birine bir söz de olabilir. Bir sözünüz vardır, sana şunu yapacağım, şuraya gidelim, bunu yapalım gibi. Onu da hayata katmak aslında oradaki borçları dengeleyecek bir yerde duracak. O gün aynı zamanda tabii ki de dört sayısı bizim köklü olan değişimlerimiz için de önemli olacak bir gün etkisini taşıyacak. O gün borçlarımızı kapatırken suyun üzerinde yüzen bir mum yakarak aslında her iki enerjinin de alma ve verme enerjimizin de dengeye gelmesine niyet edebiliriz diyorum. Evet, ertesi güne geldiğimizde cumartesi yoğun bir günle başlıyor on Eylül. Hem Merkür Retrosu'nun netleştiği, tamamen artık retroya doğru giriş yaptığımız, aynı zamanda da bir dolunay yaşadığımız bir gün etkisindeyiz. Ve bize gelişi aslında beş köpekle birlikte. Ve beş tabii ki de kendimizi çok tekil hissettiren, her şeyle tek başımıza uğraşıyormuş gibi yoğun bir enerjinin olduğu bir gün etkisini getiriyor. Fakat burada aslında bize şunu da söyleyecek ve hatırlatacak köpek.
Ne olursa olsun, ne yaşarsan yaşa, koşulsuz sevgide kal, kabulde kal, kal diyen bir yerde. Tabii ki de köpek adalet sistemiyle çok bağlantılı, iz sürmekle çok bağlantılı. O yüzden bu dolunay birazcık böyle işte o adaletin kefeleriyle çok bağlantılı bir yerde duracak. Fakat şurayı da hatırlatacak. Kendine ne kadar adilsin, başkalarının adaletini savunduğun noktada, kendini öne koyduğun noktada, kendi yaşantındaki adalet konularında ne kadar dengelisin? Buradaki dengeyi aslında tar- tartılarda kendimizi kefeye koyduğumuzda nelerle dengedeyiz, nelerle değiliz, birazcık bu dolunay etkisi buraları gösterecek. Tabii ki de retroda başladığı için şöyle geriye dönük bütün bunları sorgulamamıza tam da ölüm zemininde. Ee, nelerde gerçekten kendime gereksiz yükleniyorum, nelerde kendimi kurbana sürüklüyorum, nelerde kendime sevgimi görünür kılmıyorum, nelerde kendime özenmeye ve saygımı göstermiyorum, nerelerde hakkım geçiyor kendime dair, daha çok buraları göstermemizi isteyen, kolektif olandan ağırlık olarak kendimize dönmemizi isteyen bir enerjiyle gelecek bu dolunay ve retro. İyi değerlendirelim. De, diyorum ki ne olursa olsun o gün kabulde ve sevgide gelen her şeyi böyle bir kucaklayacağımız, söylenmeden geçireceğimiz bir gün etkisi olsun diyorum. Hafta sonunda pazar gününe finalimize gelirken haftanın mayasında altı maymunla haftayı tamamlayacağız. Altı tabii ki de bize neyi getirecek? Aşağısı ve yukarısı ve diğer dört yönün birliğini ve bir uyum enerjisi getirecek. Fakat maymunun arzuları, talepleri de bizi birazcık böyle zihnimizi dağınık hale sokabilir. Daldan dala oradan oraya atlatabilir bizi. O yüzden de eğer merkez ve kalpten dokumakta kalırsak, elimizdeki ipliklerle her yönden, aşağıdan ve yukarıdan neyi dokuduğumuzun odağında kalırsak, o gün gerçekten de iyi işleri, uzun zamandır tamamlanması gerekenleri dokuyabileceğimiz bir gün etkisinde bize getirecek. O gün lütfen hatırlayın, çok daldan dala atlamadan, günü oradan oraya zıplamadan, bir şeyleri tamamlamadan hemen öbürüne geçmeden değerlendirmeye bakalım. Adım adım gidelim. O iplikleri adım adım aslında dokuyalım. Haftayı da böylelikle odağımızla tamamlayalım. Yeni bir haftada görüşmek üzere diyorum. Ben Mavi'nin Sesi. Haftanın mayası yaşantımıza katılsın ve hepimize yenilikleri mayalasın. Herkese selam.